Bir.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berk Çiçekgil, mahallenizin çılgın dansçısı. Bugün ne çekiyoruz? Ne yapıyoruz? Hemen anlatıyorum.
Kazan, Pelin'in kazanması garantili bir video çekiyoruz arkadaşlar.
Bırak, bırak bu işleri yalnız. Bugün birbirimizi ne kadar tanıyoruz çekiyoruz. Şöyle arka tarafta Buğra abimiz var. O önceden hazırlanmış soruları bize yollayacak. Ama şöyle, önce bana, sonra Pelin'e, sonra bana, sonra Pelin'e şeklinde ilerleyeceğiz. Bana sorulan soruda Pelin hakkında bir şey sorulacak ve Pelin gerçek cevabı oraya yazacak. Çünkü Pelin biliyor olacak bunun cevabını. Çünkü Pelin hakkında bir şey. Ben bakalım biliyor muyum, bilmiyor muyum? Bu şekilde sorulan soruların sonunda en çok puanı toplayan kazanacak. Sence bunun sonuna bir ceza koyalım mı?
Her iki videosunun sonuna ceza girmesi mi gerekiyor? Bir dakika ya, ben cezadan korkmuyorum.
Tamam, ödül olsun, ödül olsun.
Ödül olsun bana. Ben kahve istiyorum. Olur mu?
Ya kahveyi normalde de alıyorum. Başka bir şey isterim.
Ay olmaz, kahve istiyorum, çok seviyorum.
Tamam, tamam. İstediğin kahve alacağım.
Soğuk kahve istiyorum, latte istiyorum, büyük boy istiyorum.
Tamam.
En büyük boydan iki tane istiyorum.
Tamam.
Vanilya şuruplu istiyorum, laktozsuz süt istiyorum. Ben kazanacağıma eminim arkadaşlar. <laughs> Sen ne istiyorsun?
Ben ne istiyorum biliyor musun? Ben şunu istiyorum. Bir gün TikTok hesabımı sana vereceğim.
Aha.
Bir gün boyunca benim yerime TikTok çekeceksin. Yani şöyle olacak.
Senin yerine ben.
Ben çok üşendiğim bir gün, yorgun olduğum bir gün hesabımı sana vereceğim. Git benim yerime, bu arada benim günlük içerik sayım beş ona göre. beş tane video çekeceksin.
Üç.
Hayır.
Ya azıcık insaflı ol.
Bana ne ya? Sen de istediğini söyle.
İyi, açıp playback yapmam yok mu arkadaşlar?
Hayır ya.
Tamam tamam.
Tamam, bir tane yapabilirsin.
Tamam.
Okey. O zaman ilk sorumuzu alalım.
Peki.
Gelsin.
Pelin'in en sevdiği tatlı nedir?
Şu an deli gibi aşerdiğim bir tatlı. Çok istiyorum o tatlıyı. Ve ben normalde de çok çok seviyorum. Yani hep diyorum ki hayır söylemeyeceğim. Hadi hadi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an bunu bilme olasılığım gerçekten, yani herhangi bir yoldan çevirdiğim insanın hakkında bir şey bilmemden daha sıkıntılı. Var ya, çok böyle Allah'a emanet yazıyorum. Vallahi yandık. Uzun bir şey mi yazıyorsun? Uzun bir şey yazıyorum deme bana.
Üç.
İki.
Bir. Ne? Sufle mi?
Ya o bir şey söyleyeyim mi?
Fondü.
Fondü tatlı mı abi? Meyveyi bandırıyorsun, çikolatayı yiyorsun ya.
beş yüz kalori falan yani. Tabii ki tatlı.
O zaman bir sıfır değil.
Sıra Pelin'de.
Hayır, sıfır sıfır. Ben puan alamadım ama Pelin de almıyor. Yani Pelin bilirse alıyor puan. O yüzden sıfır sıfır. Biliyor musun?
Tamam, o zaman Berk'in en sevdiği bilgisayar oyunu hangisi?
Aha isim. Ah biliyorum.
Acaba hangisini seçsem? Bu videoyu izleyen herkes videodan sonra kullanıcı adımı soracak muhtemelen. Arkadaşlar benim oynamadığım oyun yok. Yok. Bak gerçekten yok. Story'li olsun, online olsun, F P S olsun.
Sıfır.
Aa, doğru bildim.
Ne yazdın lan?
Valorant.
O ne sonundaki de?
Bilmiyorum, acaba Valorant mı? Yalnız doğru mu yazmış ya?
Doğru.
Evet, aferin. Bir dakika, buralarda ne yazıyor?
Hadi linçleyin lan. Hadi linçleyin.
Ekstralar, G T A, Minecraft ne oğlum?
<laughs>
Minecraft ne? En son iki bin on ikide oynadığım oyun.
Sen, sen çünkü küçük bir bebiş olduğun için ben senin Minecraft oynayabildiğini düşündüm.
Ama güzel, severim. Pelin kazanacak hehe, bunlar öylesine ya, bırak. bir sıfır ama maç daha yeni başlıyor.
Pelin'in en çok sevdiği şarkıcı kim?
<gasps> Ay canım benim.
Ya var ya bak, iki tane var. Birisi güncel.
Sen ikisini de yaz. Bir tanesi olursa ben kabul edeceğim.
Hayır
Vallahi mı?
Vallahi.
ya.
Tamam, bir tane bak, bana bir tane yardımcı oldu Buğra abi. Sana da olur muhtemelen. Birisi çocukluğundan kalma.
Bitti.
Bir dakika bakma. Diğeri de güncel.
İşte mi? İkisini de bildiğine eminim yani. Bilmiyorsam vah vah vah. Kötü olur. Hadi.
Hazır mısınız?
üç, iki, bir.
Bir.
Ne yazmış?
Aa.
Doğru doğru.
Selena Gomez Billie Eilish. Peki en çok hangisini seviyorum?
Ya. Selena Gomez mi Billie Eilish mi?
Evet.
Selena Gomez.
Evet doğru. Çünkü çocukluğumdan kaldı.
Berk'in kazandığı üniversiteye Türkiye genelinde kaçıncı olarak girdi?
Hadi bakayım. Tarara tarara, tarara tarara.
Ama evet lütfen.
İpucu vermemi istiyor musun? Bu şey sayısalda.
Yani sayısaldan
Onu biliyorum.
Sayısal mı?
girdiğime göre ona göre bir şey düşünürsün. Buğra abi bir şey söyleyeceğim. Pelin'e şöyle bir torpil geçelim mi? Yazık gariban, bunu tutturmak biraz zor. Ama belki biliyordur.
Aralık versin.
Aralık ver. Ama çok büyük geniş bak. beş binden fazla aralık veremezsin. Yani doksan bin doksan beş bin arası yazabilirsin.
Hadi hadi merak ettim. Ver ver.
Son iki, üç, dört.
Bir.
Bam.
Ne?
Yuh be. Yuh be kardeşim, ben yüz binin üstüne çıkacak insan mıyım?
Ben çıkabilirim mesela.
seksen yedi bin küsür. Ya küsüratını da boş verdim, sıfır sıfır yazdım direkt.
Berk, Pelin'in kulaklarında kaç tane küpe deliği vardır?
Abi bunu çok rahat bilmesi.
Nasıl?
Bilmiyor musun?
Nasıl rahat bileceğim oğlum?
Nasıl bilmiyorsun?
Bir dakika, şimdi iki tane garanti var. Bu her kızda olur. Pelin ekstra olarak bana küsmüştü geçen sene. O zaman bir tane daha ekstra deldirmişti. Ama onu tek kulağına mı iki kulağına birden mi deldirmişti? Başka da var mıydı?
Ya niye bakıyorsun? Ben sana...
Başka da var mıydı?
Ben affedersin de niye sana söyleyeyim bunu?
Tamam, bana yardımcı ol. Sadece bir kulağında mı birden fazla var, yoksa iki kulağında birden mi birden fazla var? Sadece bunu söyle.
Söylemeyeceğim.
Lütfen.
Demek ki ben o kadar küpe seçiyorum. Tatlı.
Hayır, bir dakika. Tamam, tamam.
Al işte ya.
Buldum. Buldum buldum. Küpe seçiyorum dediği anda aklıma bana gösterdiği tüm o kulaklarının küpeler aklıma geldi. Yarasalar, vişneler, onun üstlerinde takılı olan şeyler. Hepsini hatırladım.
Toplar mı iki kulağımda da?
Evet.
Berk.
Ya bir bakayım.
Eksi puanı düşer.
Tamam tamam be.
Hayır ama gerçekten ekstra deldiklerimi hatırlamıyorsan gerçekten küserim.
Ya bu var ya garanti manipüleydi. Doğru bildim şu anda. Ben Pelin'in var ya ciğerini bilirim.
Hazırsak.
Cümleyi söyleyiş şeklinden bile anladım. Beni kaldırmış. beş yazmamı falan mı bekliyordun? Aç. Son. iki, üç, dört.
Ya hayır ya.
dört. Ee,
Artık birazcık bana da kolay soru gelsin. Ben
Tamam, sana kolay soru geliyor. Berk'in ayakkabı numarası kaç?
bir dakika.
kırk iki buçuk. kırk iki buçuk biliyorum.
iki bir.
Evet doğru.
Tamam.
Hadi sorumuz gelsin.
Pelin'in dolabındaki en sevdiği kıyafet hangisi?
Ay bir dakika biraz.
Yani
Ya ne yapıyorsun ya? En çok giydiğini ben biliyorum. En sevdiğini ne biliyorum. Yazıyorum.
Ben bilmiyorum.
Kesinlikle aklın buna gitmezse de ben yine de doğru bildim demektir arkadaşlar. Pelin unutmuş demektir.
üç, iki, bir, bitti.
Arkadaşlar size tekrar belirtiyorum. Bu doğru. Bu doğru ama Pelin kesin unuttu gitti başka bir şey yazdı.
Olabilir.
Kapat.
Vallahi ona ben karar veririm.
Kapat, okuyamıyorum zaten. Kapat. Kapat zaten okunmuyor.
Ay.
Normal halde okunmuyor. Son.
İki, üç.
üç.
Ne?
Ejderhalı crop top kırmızı siyah ya renkli body bir şeysi ya da beyaz korseli.
Hayır, bunu daha çok yiyorum.
Ya başlarım böyle.
Ya niye?
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bunu daha çok seviyor ve her şeyin de içine giyiyor veya düz onu giyiyor. Bırak ya. Bırak.
Özür.
Gel.
Final diye giriyoruz, tamam mı?
Tamam.
üç, iki, bir. Final!
Arkadaşlar final sorularımız geliyor.
Ya beraberliği alacaksın ya da kaybedeceksin Berk'cim.
Kaybedecek.
Bir şey söyleyeyim mi? Berabere de değil. Normalde kazandım da hadi. Gelsin soru. Soru gelsin.
Pelin, sence Berk senin Instagram hesabından bir fotoğraf silmek isteseydi hangi fotoğrafı silerdi? Hakkı olsaydı ya da.
<laughs> Ben biliyorum.
Oo, o zaman bunun cevabını
Yalnız bunu şu ana kadar eğer taslakları aldıysan seni gebertirim.
bunun cevabını sanırım bir dakika ya gel telefon.
Berk'in senin Instagram'ından sileceği bir fotoğraf.
Evet.
Telefonundan göstermeyecek misin bunun cevabını? Niye uğraşıyorsun?
Hayır, ben yazayım, sen telefondan göster.
Hemen.
Eğer bu fotoğraf profilimde yoksa zaten doğrudur. Hadi. <laughs> Kaldırmışsın değil mi?
Fotoğrafı göstermeyeceğim size. Bu aramızda kalsın. Ama e, doğruluğunu yanlışlığını söyleyeceğiz size.
Tamam, açıyorum.
Aç.
üç, iki, bir. Net bu.
Mor duvar, beyaz pantolonlu fotoğraf.
Hayır, evet bu. Bu olduğuna eminim. Şu an başka bir şey seçtiysen ben de bakacağım.
Açtığım fotoğrafa bakabilir miyim?
Bu mu? Ciddi misin?
Bakayım.
En ilk günden beri ilk günden beri buydu.
Bu çok tatlı. Bana ver. Bana ver. Bu değilse şerefsizim.
Şerefsizim falan bak coştu.
Gel gel.
Ben kazan yok. Sen puan alamamış oldun bu durumda.
Evet.
Evet, beraberlik şansın hala var.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu arada
Gitmiş, gitmiş gerçekten dünyanın en hani böyle hiç sıkıntı çıkmayacak fotoğrafını seçmiş getirmiş önüme.
Berk, Pelin'in en sevdiği aksesuar türü nedir ve bu türden aksesuara sahipse hangi aksesuarı var? Bunlar custom, yüzük, küpe, kolye vesaire.
Eğer yanlış cevap verirsen otomatikmen kazananı kendim ilan edeceğim.
En sevdiğim değil de şey gibi düşün yani şu sıralar en çok. Bu ikisinden birini bilmiyorsan çok üzülürüm biliyor musun? Hep bunları çok severim çünkü. Let's go.
Bir şey söyleyeyim mi? Kesin ya bilmiyorum, içime doğdu resmen. Vallahi içime doğdu.
Üzülme, üzülürüm.
Son iki üç.
İki, üç.
Ne yazdı?
Kolye. Ya ben de okuyacağım, ben de.
Ne Aç.
Aynen. Sen de bana doğru göster. Ne yazıyor?
Yanlış. Sen
Bir şey söyleyeyim mi?
Hayır.
Gerçekten bunu unutmayacağım. Bir video uğruna gerçekleri öğrenmiş olduk arkadaşlar. Demek ki ben o kolyeyi, o melek kanatlı az önce yazdığım kolyeyi Pelin'e daha
Ya. Ama onlar aksesuar değil, onlar benim kanatlarım.
daha ikinci ayımızda bak nasıl daha çeviriyor bizi.
Sen benim için bunun bir aksesuar olduğunu mu düşünüyorsun? Bu kadar demezsin.
Çevirme. Bak bir şey söyleyeyim. Gözlerimin içine bak, gülmeden on saniye dur. Ya sen nasıl nasıl şey yaptın ya, öyle bir cevap verdin?
Evet.
Vallahi şu an o oturdu ya içime. Vallahi oturdu.
Benim için bu bir bu <laughs> aksesuar değil.
Mutlu musun? Bu çocuğun kalbini kırdın ve bir kahve kazandın.
Değilim.
Git şovunu yap. Git şovunu yap. Şovunu yap, konuş. Öyle sessiz durma. Konuş.
Bu bir aksesuar değil. Kaç defa söyleyeceğim ya? Benim için bir aksesuar değil bu. O yüzden onu düşünmedim.
Arkadaşlar öğrenmiş olduk ki ben Pelin'i daha az tanıyormuşum. Güya yanlış cevaplar olmasa ama hadi daha az tanıyormuşum.
Tanımakla onun ne, tanımakla onun ne alakası var? Daha az tanıyorsun.
Daha az tanıyormuşum. Pelin beni daha çok tanıyormuş. Benden bunun karşılığında bir kahve kazandı. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Ya!
Ve <laughs> ve Pelin'in kanalına da e, tuş koyuyor muyum şu anda bilmiyorum ama e, tuşlardan birinden ya da açıklamada zaten mutlaka yazıyordur. Pelin'in kanalından da beni bulmak için yani Pelin'in kanalına gidip video izleyebilirsiniz. Onun haricinde abone olmak isterseniz de tamam hadi olun, abone de olun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.